Evet, merhaba değerli takipçiler. Bugünkü videomuzun konusu küçük ev aletlerinde mikser. Bugün bir mikser tamir edeceğiz. Arızasını bakacağız. Öncelikle şöyle fişe takayım. Siz de görün. Elektrik verdiğim halde herhangi bir tepki yok maalesef. Bunu sökeceğiz. Arızası neymiş bakacağız, öğreneceğiz. Bakalım nereden arızası var. Öncelikle buradaki vidaları çıkarıyorum. Herhalde çıktı. Evet, biri çıktı. Diğeri de boşa çıktı. Videoyu izlemeye geçmeden önce kanalıma abone olmayan arkadaşlar abone olursa sevinirim. Bildirimleri açarsa. Bu tip tamirler devamı gelecektir. Serisi gelecektir. Evinizde bulunan bütün cihazların tamirini burada video çekiyoruz. Hem tamir etmeye çalışıyoruz hem de bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz. Bu yüzden kanalıma destek olursanız teşekkür ederiz olanlara. Genelde videoları abone olmayan takipçiler izliyor. İzleyip geçiyor. Çünkü abone olmak için zamanınız da var aslında ama yüzde yetmişi abone olmadan izliyor videoları. Abone olanlar da yüzde otuzlarda falan. Evet, bunun söküm işlemlerini bitirelim. İç kısmına geçelim bakalım. Vidaları çıkardıktan sonra burada gizli tırnaklar var sanırım. Daha önce bundan sökmemiştim. Bakalım ne tür problemi varmış görelim. Tabii bu tip cihazları sökmek problem. Bir yere zarar vermeden. Aksi takdirde daha çok zarar açıyorsunuz. Daha çok uğraşıyorsunuz. Yapmak bir şey değil de bunu sökmek her zaman gıcıktır yani. Toplamak, sökmek diyelim. Bakın. Buraya kadar geldi. Burada bir gizli tırnak var tekrardan. Evet, çatır çutur. Sökeceğiz artık kırıldığı yere kadar. İçi bu halde. Bu kısmı da ayıracağız.
Yani fazla bile çalışmış diyelim. Motor pas içinde ama yine de bir bakacağız. Nerede ne problemi var? Kitleme mi var? Tabi motor da yanık olabilir. Sargısı. Çok ince bir sargı çünkü. Şöyle elle çevirdiğimde dişli de en ufak bir oynama yok. Kitlemiş. Sıkışmış daha doğrusu motor. Burada bir buton, bir switch var. Buton switch'i. Burada bir filtre kartı var bu kısımda bakın. Burası filtre amaçlı. Dışarıya parazit yaymaması için sanırım. Evet. Yani bunu geri döndürmek için bayağı bir mücadele edeceğiz galiba. Belki de hiç uğraşmayacağız. Öncelikle bunu V D kırkla temizleyip alıştırmaya çalışacağız motoru. Önce bir döndürmeye çalışmamız lazım. Daha öncesinde bir fırçayla temizleyelim. Rotor kısmı pastan iyice yapışmış. Dönmüyor bile. En ufak bir hareket yok. Yavaş yavaş şu an yumuşattım. Çok az bir tur yaptı. Bakalım. Bakın. Her tarafı pas içinde. Ancak bu şekilde yavaş yavaş esnemeler yapabiliyor. Çok pislenmiş. Az az çevirip tamamen turu bitene kadar rotor bölümünü temizlemem lazım. Yani buradan da bundan da umut bekliyoruz. Bakalım yapacağız mı? Emekler boşa mı gidecek? Biraz biraz alıştı. Mikserimin içini komple çıkardım arkadaşlar. <clears throat> İç kısmı bayağı pislenmiş. Buradaki switch'i ölçüyorum. Switch'te herhangi bir problem yok. Çıkışını alıyoruz. Ben biraz inceledim. Multimetre gözükmüyor tabii ki. Çıkışta herhangi bir sorun yok. Burada sargılara bağlı neyi var? Ayarlamak için bir, iki, üç, dört, beş kademesi anahtarımız var. Buna baktığımda şöyle multimetreyi de yaklaştıralım.
Bakın. Omaj görüyorum. Burada tam buraya bağlı olduğu için kısa devre bu kısmı. Şöyle bir kademe kaydıralım. Yani bakın bura kısa devreye geçti. Yani bu hatta sırayla bu hatlara enerji veriyor buradaki switch. Bu switch de sağlam. Buralar sağlam. Ölçtüğümden yani mavi nötr hattının içten motorun e, yanık olduğunu gördüm. Maalesef bunun tamiri mümkün değil. Bu sıkışmaya bağlı olaraktan herhalde iç sargıları yaktığı için bunu tamir edemeyiz. Bunu ne yapacağız? Hurdaya ayıracağız. Bu kısımlardan olsaydı buradaki filtre kısmında çürümeler vardı. Buralarda sorun yok. Filtre kısmında, girişte sorun yok. Switchlerde sorun yok. Fakat burada aşırı zorlanmadan dolayı herhalde bir önlem için ee, şey de yok, sigorta da yok baktığımda. İçindeki sargı hattı çok ince tabii, bakıyorsunuz. Sargı hattında, sargısında yanıklar var. Boşuna bu kadar uğraştık tabii ki. Böyle rahatlattım ama baştan sargıları ölçmedik. Bu yüzden bunu da hurdaya çıkaracağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı takip etmeyi unutmayın.